Yavuz Sancaktar'ın evine girecek kadar gözün kararmış. Neden? Kardeşiyle konuşmak neden hayatını tehlikeye atacağın kadar önemli?
Bana bunu sormayın. Size şu an cevap veremem. Ama o eve girmem lazım. Bana yardım edin.
Bahçenin arka tarafta küçük bir girişi var. Alarmı senin için devre dışı bıraktıracağız. Evdeki adamım senin için servis kapısını açık bırakacak. Güneş Sancaktar'ın odası evin kapısının tam karşısındaki koridorda sağdan ilk oda. Umarım ne yaptığını biliyorsundur oğlum.